Rüyada hıçkırarak ağlamak, daha önce işlenen suçları ve günahları hatırlayıp pişmanlık duyarak ağlamak, zor durumlardan kurtulmaya, sessizce ağlamak sevince ve feraha, sesli ağlamak bir belaya bulaşacağına işarettir. Rüyada hıçkırarak ağlamak sevineceğinizin de işaretidir. Rüyada ağlamak bazen sevinç, bazen de kedere yorumlanmıştır. Rüyada yüksek sesle feryat ederek, elini yüzüne vurarak, söz söyleyerek, hıçkırarak, yakasını paçasını yırtarak ağladığını görmek, uyanırken bu şekilde ağlamaya delalet eder. Rüyada Allah korkusundan Kur'an-ı Kerim dinlemek veya hatalarını hatırlayarak ağlamak ferah ve sevince ve iyi akıbete delalet eder. Ve yine ağlamak Yüce Allah'tan korkmaya, rahmetin inmesine muhtaç olan kimseler için de yağmura delalet eder. Çünkü gözyaşı olan yere rahmet iner. Ağlamak bulunmaz bir sermayedir. Ebu Said el-Vaiz demiştir ki rüyada tanıdığın birinin ölümüne ağladığını görmek keder ve hüzne delalet eder. Ağlamadığı halde gözlerinden yaşlar aktığını görmek murada ermeye ve sevince işarettir.